Uykumu doyamadım. Köpek gözün kör olsun, köpek gözün kör olsun, yar gel. Köpek gözün kör olsun, köpek gözün kör olsun, yar gelmiş duyamadım, yar gelmiş duyamadım. Ben e, asıl bağlama eğitmeniyim. Üç telli tırnak curası e, dersi veriyorum aynı zamanda. E, üç telli tırnak curası e, Orta Asya'dan günümüze kadar varlığını sürdürebilmiş bir yörük sazıdır. El ile çalma tekniğiyle e, çalınır. E, bölgemizde ve yöremizde Teke bölgesinde e, daha çok önümüze gelir. Acıpayam Gireniz bölgesi, e, Çameli yöresi e, bu bölgelerde e, ağırlıkla çalınır efendim, icra edilir. E, aynen e, bu yöremizin bir kültürü. E, tabii ki de Orta Asya'dan günümüze kadar gelmiş, Toroslardan, e, oradaki yörüklerimizden e, günümüze kadar gelmiş bir enstrüman. Biz şu anda bunu yaşatmaya çalışıyoruz. E, günümüzde çünkü kırk kişiye yakın e, insan artık e, icra ediyor bu enstrümanı. Onun için biz bunu e, bir proje yaptık. İki yıldır Acıpayam Gireniz bölgesinde e, genç yetenekli çocuklarımızla oralardan e, bularak bu yetenekli çocuklarımıza öğreterek gelecek nesillere aktarmaya çalışıyoruz. E, ve Türkiye'de bir ilk oldu bu bizim için. Çok mutluyuz bunun için.
Başka neler söyleyeceksiniz efendim?
E, efendim günümüzde biliyorsunuz Hayri Dev e, isminde bir ustamız vardı. Aynı zamanda Fethiye'de Ramazan Güngör ustamız vardı. E, yine Gireniz Acıpayam bölgesinde Azizi ustalarımız vardı. Bu ustalarımız e, dünyadan göç ettiler. E, mekanları cennet olsun. Biz günümüzde artık yok olmaya yüz tutmuş bu enstrümanımızı e, gelecek nesillere aktarmak için e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Ve e, hayırlısıyla önümüzdeki günlerde bir de e, tüm e, üç telliyle çalınabilen ezgilerin hepsini de bir C D'de toplayıp e, gelecek kuşaklara aktarmak için e, kaydedeceğiz efendim stüdyoda. Böyle de bir amacımız var.
Adım Bayram, soyadım Ersoy. Denizli'nin Acıpayam Benlik Mahallesi'nde oturuyorum. E, yaklaşık iki yıldır Sadi hocamızdan ders görüyoruz. Ben bu işi meslek olarak öğrenmek istedim. E, gelecek nesillere taşımak istiyorum.
Evet.
Ben Cafer Yılmaz. Denizli Acıpayam Benliköy'ünde yaşıyorum. Sadece Suroğlu'ndan kurs alıyoruz ve bu mesleği geleceklere aktarmak için yapıyoruz. En büyük hayalim Hayri Dev gibi büyük bir sanatçı olmak istiyorum.
Ee, sizin tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Emrah Şakır. Denizli Acıpayam Hisar Mahallesi'ndeyim. Müzikle uğraşıyorum, müzisyenim. Yani genimden, D N A'mdan gelen bir müzik ruhum var. Üç telli tırnak curasında Sadi hocamızla beraber derslere gidiyoruz iki yıldır. Devam ediyoruz. Ve öğrenmeye niyetliyim. Geleceğe daha güzel bir ses, bir enstrüman yetiştirmek, iletmek için uğraşıyorum. İnşallah daha güzel şeyler olacak. Sonuna kadar da devam ediyorum. Niçin? Ee, Hayri Dev amcamız ve bizim köyümüzde daha önce gelmiş geçmiş Akkulak amcamız e, bizim benim akrabam olur. Yani e, onlardan gelen bir merak, bir heves var içimde.
Miyiz?
Adım Cevat, soyadım Himmetli. Denizli merkezde yaşıyorum. Üç telli parmak curasına e, yaklaşık bir, bir yıldır devam ediyorum. E, sadece Suroğlu hocamızla eğitimlerimize devam ediyoruz.
Peki niçin bu e, curayı öğrenmek istiyorsunuz?
E, Konservatuvar Türk Halk Müziği bölümüne hazırlanıyorum. Çalan çok az sayıda kişi kaldı artık. Bunu yaşatmak istiyorum. Bunu üniversiteye taşımak istiyorum.